Tariflediğimiz ve gerçekten uluslararası tüm platformlarla da paylaştığımız bir süreci başladık. Bu aslında İstanbul'un e, vizyonu, iki bin elli vizyonu, iklim değişikliğiyle mücadele, çevreyle ilgili nasıl bir İstanbul arzu ettiğimizin ve neler hedeflememiz gerektiğinin, nasıl çalışmamız gerektiğinin altını çizen çok değerli bir çalışma. Katılımcı bir çalışma ama bu katılımcılık ve aynı zamanda sürdürülebilir olması ve de inovatif olması arzumuz ile gerçekleştirdiğimiz bu e, vizyon e, aynı zamanda her zaman açısından İstanbulluların takip ettiği, içinde olduğu bir e, düzenleme olarak devam edecek. Ama esas olan şu: İstanbul'u nasıl yaşıyoruz, İstanbul'da nasıl yaşıyoruz, e, nasıl tüketiyoruz, çevreyi nasıl koruyacağız, katı kurallarımız neler olacak, İstanbul'u hangi tehditlerden korumalıyız, her birey nasıl bir sorumluluk üstlenecek? Aslında bu iş bütüncül bir mesele. Dünya bunu tartışıyor Glasgow'da, COP yirmi altıda. Tüm gün e, bunu takip ettim ve e, buradaki gerçekten çok değerli kurum, kuruluşların, ülkelerin standlarını dolaştım. Elbette Türkiye'nin standını da ziyaret ettim. Oradaki katılımcı e, vatandaşlarımızla, görevlilerle de e, neler yaptıklarını ve neleri burada anlattıklarını, hangi konularda müzakere edildiğini öğrenmeye çalıştım. Ama günün sonunda şunu söyleyelim. E, dünyanın e, bu konuda sınırı yok. E, dünyanın bu konuda milliyeti yok, e, ırkı yok, inancı yok. Yani her şey aslında bir bütün. Dolayısıyla topyekün bir mücadele söz konusu. E, finansın ona göre planlanması, e, herkesin sorumluluk alması, ülkelerin bu konularda hemfikir olması. E, hepinizi sorumluluğa davet ediyorum. on altı milyon İstanbulluyu, seksen dört milyon e, vatandaşımızı sorumluluğa davet ediyorum. Gerçek sorunlar, gerçek konular bunlar. E, her ne kadar e, ülkemizde bazen günlerce, aylarca bizi meşgul eden ve gerçekten ülkemiz adına e, kaybedilen zamanlar olarak gördüğüm birçok lüzumsuz mevzunun yerine bizim bunları tartışıyor ve bunları konuşuyor olmamız lazım. E, bu yönüyle e, bütün vatandaşlarımızı, bütün hemşehrilerimizi sorumluluğa davet ediyoruz, işbirliğine davet ediyoruz. E, bu işin hükümeti yok, bu işin belediyesi, belediye başkanı yok, bu işin siyasi partisi yok. So, e, burada bahsettiğimiz şey hepimizin geleceği, çocuklarımızın hayatı, hatta canlıların, hatta ormanların bir anda düşen o koca yağmurlarla hayatını kaybeden insanların hayatını kaybetmemesiyle ilgili konuşuyorum. Hepinizi sorumluluğa davet ediyorum. Ee, daha yeşil bir dünya, e, daha temiz bir dünya, daha temiz bir şehir, yaşam kalitesi yüksek. Ee, gelin İstanbul'a yakışanı, Türkiye'mize yakışanı hep birlikte yapalım ve dünyaya örnek olalım.